Evet kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun güzel kardeşlerim. Evime, mutfağıma ve yüreğime hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hamdolsun ben de çok çok iyi olmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Birkaç günden beri yoktum değerli kardeşlerim. Evet, anneciğim yoğun bakımda yatıyor. Onun için e, birkaç günden beri yoktum. Halen de yatmakta ama bugün çok daha mutluyum. Çünkü neden? Daha iyi, hemşirelerle birlikte yürüyüş yapmış. Ondan sonracıma yani çok çok iyi. Kalp yetmezliği olduğu için böyle senede bir bir sıkıntımız oluyor. Ama yine de ne diyoruz? Rabbime binlerce kez hamdolsun. Rabbim bütün hastalara da acil şifalar versin güzel kardeşlerim. Mutluyum, gerçekten mutluyum. üç dört günden beri hiç böyle e, video çekesim gelmedi. Çünkü hep içim ağlıyordu, üzülüyordum. Çünkü anne, yani ne olursa olsun anne. E, o benim atam. Yıllar öncesi babamı kaybettiğim için e, o benim bir atamdı, bir her şeyimdi. Benim babam, arkadaşım, her şeyim, her şeyimdi. Onun için e, birkaç günüm çok ağır geçti ama bugünümüze hamdolsun çok çok bugün daha iyi. E, yürüyüş falan yaptırmış. Hatta kendisi söyledi, yürüyüş yaptırdılar dedi. Ben çok iyiyim. Biraz halsizliği var. E, o da kalple alakalı işte. Kalp halsiz bırakıyor onu, güçsüz bırakıyor. Ama yine de Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Rabbim beterinden muhafaza eylesin. Evet, bugün e, geldikten sonra dedim hadi bir vlog açayım, bir kendimi göstereyim bakalım, biraz da konuşayım istedim. Evet, hastaneye gittim geldim işte. üç dört günden beri gidip geliyoruz. Kız kardeşim gidiyor, oğlan kardeşim gidip geliyor. Bugün de ben gitmek istedim. Geldikten sonra onu görünce daha çok böyle hem psikolojikmen hem bedenen hem beynen mutlu oldum. Onu öyle daha iyi görünce çok daha iyi oldum. Ama yaşamaya da devam ediyoruz. Ee, evin genel ihtiyaçları mecburu yapmak zorundayız da. Ama bir yanımız hep hastanede, hep aklımız orada. Ama bugün e, onun iyi halini görünce çok daha mutlu oldum. Anneciğim seksen bir seksen iki yaşında güzel kardeşlerim. Ama tabii ki kaç yaşında olursa olsun insan e, kıyamıyor, e, zor. Hele birini kaybettiysen öbürünün kıymeti daha bir başka biliniyor. Onun için diyorum ki anne babanızın kıymetini bilin güzel kardeşlerim. Çünkü git, e, ölüp gittikten sonra istesen de yok maalesef. Bak ben yıllardır babamı arıyorum ama yok. İstesek de yok yani. Onun için elinizde olanının kıymetini bilin. Hal hatır sorun, arayın, bulun, küsseniz barışın.
Bol bol helallik alın. Çünkü cennet annelerin ayakları altında. Her ne olursa olsun, her ne olursa olsun Rabbim o güzel e, mükafata erişebilmeyi herkese benim gibi, bana da herkese de nasip etsin güzel kardeşlerim. Gerçekten hasta bakmak sabır işi, herkese göre değil bazı şeyler. Ama ne yapalım, Rabbim o sabrı veriyor. Sabır vermese zaten dayanamazsın. Çünkü hani yaşlı, belirgin yaştaki insanlarla uğraşmak zor ama e, ne yapacaksın? Atamazsın, kesemezsin. Çünkü onlar bizim atamız. Biz onların yaşına geleceğiz ama onlar bize geri dönemeyecekler. Ama biz onların o haline geleceğiz. Onun için ne ekersek onu biçeceğiz. Ee, Rabbim hayırlısıyla karşılaştırsın diyorum. Hayırlı evlatlar nasip eylesin herkese de güzel kardeşlerim. Çünkü zaman çok kötü bir zaman. Hiç kimse şimdi hastanede yine yoğun bakımda bakıyorum. Gerçekten üzülüyorum, kahroluyorum. Orada yatanlar var. Ee, hele bir tane e, bir e, şey vardı daha önce devlet hastanesinde, işte ilk annemi yoğun, şey acile kaldırdığında e, hastayı getirmişler, biraz da hafif şeymiş sanki, e, zihinsel özürlüymüş mü bilmiyorum tam olarak ama getirmişler, üç dört günden beri orada o yatağın üzerinde bazen kayıyor, bazen şey perdesinde çekmişler. Gerçekten o gün orada orada ağladım, kahroldum, üzüldüm ama yapılabilecek bir şey var mı? Yok. Rabbim herkesin yüreğine merhamet duygusunu yerleştirsin. Gerçekten zor. Anne babalar mutlaka annenizi babanızı arayın, sorun, helallik alın. Elinizden geldiğince bakmaya çalışın güzel kardeşlerim. Kaybedildi miydi? İstesen de yok maalesef. Velhasıl çok mutluyum annemin o güzel halini gördüğüm zaman. Dün de iyiydi, bugün daha da iyi olmuş. Hele bir de yürüyüş falan yaptırmışlar, çok daha iyi olmuş hamdolsun. O da neden kaynaklanıyor? İşte kalbi istediği gibi istenilen e, boyutta çalışmadığı için e, ciğerleri hafif su topluyor. Su topladığı zaman da ödem yapıyor. Ödem yapınca onu e, komaya sokuyor. İşte illaki bir e, her sene böyle bir şeylik yaşıyoruz. Yani yoğun bakımlık yaşıyoruz. Ödem atıldığı zaman kendine geliyor zaten. Evet, şimdi e, akşam koşuşturması, daha akşama çok var ama ilk önce dedim yine her zamanki gibi yemeğimi yapayım. Daha sonra şöyle rahat rahat evlerimi süpürmek istiyorum ama ilk önce dedim bir e, derdimi arz edeyim. Güzel kardeşlerime hayır dualarını bekleyeyim. Hayır dualarınızı istiyorum güzel kardeşlerim.
Dualar müşterektir çünkü. Ondan sonracıma şimdi geldim tezgaha. Hem sizinle biraz muhabbet edeyim istedim. Hem de yemeğimi koymuştum. Böyle tavuk bagetli e, tencerenin içerisinde patatesli tavuk yemeği yapacağım bakalım bagetle. Havuç koydum içerisine. Ondan sonra baharatlandırdım. Hatta kaynamaya da başlamış. Havuç var. Çok az bir şey de bezelye sepeceğim üzerine ama bezelyelerim biraz haşlanmış olduğu için en sonu üstüne gezdireceğim Allah nasip ederse. Yemeğimi de koydum. Akşamdan düğün çorbası var. Ee, yanına da cacık yapacağım. Makarnam var e, şeyle ne o? Kıymalı makarna yaptım. Aklıma gelmedi birden işte yine her zamanki gibi. Ondan sonracıma makarnam var. Az bir şey, bir su bardağıyla belki pilav da yapabilirim bunun yanına. Cacık yapacağım. Al sana yemek. Binlerce kez Rabbime hamdolsun. Evet güzel kardeşlerim. O zaman Bismillah dedik. Koyulduk yola diyorum. Hadi bakalım. Gün bize daha çok erken saat daha var akşama. O zaman gün bize neler gösterecek bakalım. Bismillah dedik, koyulduk yola. Ama ilk önce bir yemeğim burada kaynaya dursun. Şöyle bir yorgunluk kahvesi içeyim. Bu arada biraz çekmecelerimi toparladım. Evlerimi süpürecektim ama canım istemiyor bugün evlerimi süpürmek. Onun için şimdi Bismillah diyelim, koyulalım yola. İlk önce bir kahvemizi içelim. Yemeğimiz burada, yemeğimiz burada pişiyorsa bize de ne kaldı? Şöyle bir yorgunluk kahvesi yapalım. Şöyle bir iki dakika, bir beş on dakika ee, şöyle moral de yerindeyse bir keyif yapalım bakalım. Kahve keyfi yapalım. Tabii ki ne kadar olur o üzüntüyle o bilinmez. Ama yine hafif bir dinleneyim. Çünkü yollar insanı yoruyor, git gel. Ondan sonra gün başlasın bakalım bize. Daha sonra görüşelim güzel kardeşlerim. Evet güzel kardeşlerim, şimdi kahve koydum. Şöyle de kendime küçücük bir sunum hazırladım. Şöyle biraz sizi yukarı kaldırabilirim. Evet. Kafam yarısı çıkıyor çünkü yarı değilim ben, bütünüm. Evet, şöyle kahve sunum hazırladım kendime. Şöyle de kahvemi koydum. Yemeğim de kaynamaya başladı bu arada. Evet. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynasın güzel kardeşlerim. Evet, şöyle bir balkona gidelim bakalım hava durumu nedir ne değildir hep birlikte görelim. Bu arada kahvem, oh maşallah, kahvem de kaynıyor. Hadi bakalım. Güzel kardeşlerim, şimdi gidelim bakalım şöyle kahvemi dökmeden, Allah bismillah. Şu balkonun kapısını da bir açabilirsem.
Evet güzel kardeşlerim, şöyle dışarısını göstereyim. Hava sanki böyle kar yağacakmış gibi hava var ya. Evet şöyle. Gerçekten sisli gibi, denizin üstü hiç görünmüyor zaten sisten. Allah Allah. Ay çok soğukmuş. Ama soğuk moğuk. Şöyle bir kahvemizi içelim bakalım. Ay döktüm. Evet, herkes evlerinde. İyi, cin top oynuyor güzel kardeşlerim. Ay martılar gene iki üç günden beri balkona çıkmıyordum. Martılar e, mahvetmiş camı, şöyle göstereyim değerli kardeşlerim. Silinmesi lazım. Evet. Hava soğuk. U F O'yu açsam mı acaba, açmayayım. Olsun, bir beş dakika oturacağım zaten. Açmaya gerek yok. Bakın şu çiçeğime de bakın arkadaşlar. Bakın maşallah o kadar güzel oldu ki ablaları. Bakın bunun ismi tesbih çiçeğiymiş bu arada. Hadi bakalım ben oturayım şöyle bir kahve çekeyim. Dinlenelim bakalım. Güzel kardeşlerim, siz neler yapıyorsunuz? İyi, iyi misiniz? Allah iyilik versin inşallah. Ben de böyle balkonda keyif yapıyorum. Evet. Ne kadar keyif denirse. İnsanı böyle e, beynini falan rahatlatıyor. Kahvede iyi oluyor. Çok fazla içmiyorum zaten. Doktor fazla vermedi bana. Hani şöyle bir fincan kadar falan yetiyor bana. Yetiyor, artıyor bile güzel kardeşlerim. Yemeğim içeride kaynaya dursun. Ben de biraz dinleneyim. Aslında buraları falan süpürülecek. Hiç kendimde değildim. O kadar üzüntülüydüm ki anlatamam size. Onun için hiçbir iş yapmadım. Bir sadece eşimin ütüleri vardı. Ütülerimi yaptım, o kadar. Başka da hiçbir şey ellemedim. İnşallah şimdiden sonra daha iyi olacak. Evet güzel kardeşlerim, şimdi yine karşınızdayım. Ee, brokoli haşlamıştım. Brokolilerimin e, şöyle örtümü heh, düzelteyim. Evet. Brokolimin e, haşladım. Şimdi bunlarla yoğurtlu e, salatasını yapacağım. Süzülsün diye beklettim. iki üç diş sarımsak rendeleyeceğim içerisine. Akşam koşuşturması başladı. Olsun, sağlık olsun. Ne yapalım? Evet. Siz neler yemekler yaptınız bakalım güzel kardeşlerim. Böyle çok ince ince doğramayacağım güzel kardeşlerim. Bu kalınlık yetecek. Eşim çok sevdiği için yarın akşama da büyük bir ihtimalle bunun çorbasını yaparım Allah nasip ederse. Evet, tam süzülmemiş. Ben de biraz sıktım.
Bayağı oldu aslında şey yapılı ama süzülmedi. Siz ne yemekler yaptınız bakalım. Herkesin evinde bir koşuşturmaca başladı. Evet. Böyle bizde. Allah sağlık versin. Koşturmalar olsun. Güzel koşturmalarımız olsun. Bu arada güzel kardeşlerim, dualarınıza talibim. Anneciğim için dualar edin bakalım. <laughs> Sanki mecburi bırakıyorum ya, dualar edin diyorum. Dualarınıza talibim. Herkesten Allah razı olsun. İnşallah bugünleri de atlatacağız Allah nasip ederse. Evet, şöyle ellerimi, elde yıkanacakları e, yıkadım. Ellerimi sildim bu arada. Evet güzel kardeşlerim, şöyle küçük birkaç tane sarımsak rendeleyeceğim. Evet. Bugün de böyle olsun. Yarın daha bir başka vlog olur inşallah. Sağlık olsun. Evet. Bunları da rendeledim ince tarafıyla. Biraz ceviz ilave edeceğim içerisine. Evet güzel kardeşlerim, şimdi kendi yapmış olduğum yoğurttan döküyorum içerisine. Hep birlikte. Aslında cacık yapacaktım, pilav yapacaktım. Hepsinden vazgeçtim güzel kardeşlerim. Çünkü baktım brokolim vardı. Brokoli salatası yapayım dedim, şöyle bol sarımsaklı. Onun için vazgeçtim. Pilavım da makarnam vardı. Onun için onu da yapmaktan vazgeçtim. Hep vazgeçtim ben. Evet. Şimdi bu kadar. Biraz daha dökeyim. Salata yapacaktım. Salata da yapmadım, vazgeçtim. Neden vazgeçtiğimi de söyleyeyim güzel kardeşlerim. Çünkü turşu çıkarmıştım. Turşu yeriz diye düşündüm. Evet, şöyle bol ceviz. Harika olacak güzel kardeşlerim. Şunu da içerisine atalım. Oh, misler gibi oldu bakalım. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Mis gibi oldu gördüğünüz gibi güzel kardeşlerim. Böyle işte bunu çok sevmiyorum. Neden? Kendi yaptığım yoğurt aslında taş gibi ama böyle bir iki döndürdüğün zaman sulanıyor. Biraz da dereotu içerisine ilave edeyim. Evet. Muhteşem bir güzellik oldu.
Bir de kapatabilsin. Evet güzel kardeşlerim, şimdi şöyle hazırladım, karıştırdım. Şimdi şöyle servis tabağıma alıyorum. Evet, eşim gelene kadar şimdi bu iyiden iyiye dinlensin bakalım. Biraz da toz biberi serperim üzerine. Aslında yağ biberi de güzel, e, toz yağ biber de güzel olur ama ben onları yapmıyorum çünkü fazla yağlı şeyler olmaz. Gördüğünüz gibi şöyle iri cevizlerden koyalım üzerine. Bir saniye. <laughs> Evet güzel kardeşlerim, şimdi hepsini yaptık. Süslemeden olur mu? Olmaz. O zaman şöyle yağ yakıp üzerine dökmektense biz de ne yapıyoruz? Cevizlerle süslüyoruz. En güzel yakışan da cevizdir zaten buna. Mısır da ama mısır eşim sevmediği için dökemiyorum üzerine. Evet, şimdi artık veda edelim güzel kardeşlerim. Bugün de böyle olsun. Evet, biraz önce demiş olduğum gibi dualarınıza talibim. Dualar müşterektir güzel kardeşlerim. Bolca hastalarımız için bol bol dua edelim. Allah bütün hastalara acil şifalar ihsan eylesin güzel kardeşlerim. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Şöyle. Şunu da şuraya sıkıştıralım. Gördüğünüz gibi muhteşem. Ah! Dökülüyordu, az kaldı. Olsun, sağlık olsun. Az kaldı. Evet güzel kardeşlerim. Artık vedamızı edelim. Bu böyle çekilsin dinlenmeye. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Sizleri Allah için çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, beni göremezseniz anlayın ki anneciğimle uğraşmak.